MUSKİ Genel Müdürlüğü Fethiye Ölüdeniz Mahallesi Ovacık mevkiinde içme suyu hattı olmayan turizm merkezleri için bin beş yüz metre hat yaparak bölgeyi suya kavuşturdu. Ekipler ayrıca Ovacık Mahallesi'nin merkezine de ilave su sağlamak için iki bin iki yüz metrelik hat yapımına başladı.
Burada Muğla Büyükşehir Belediyesi Sayın Ahmet Aras Başkanımızın talimatıyla MUSKİ olarak bin beş yüz metre içme suyu şebeke hattı imalatı yaptık. Bu şebeke hattı imalatıyla turizm tesis alanları ve yapılar ilk defa su kullanılacak. İlk defa içme suyu hattına kavuşuyorlar bin beş yüz metre hattına. İlave olarak Büyükşehir'le birlikte iki bin iki yüz metre iki yüzlük düktil hat imalatı yaptık. Bu iki bin iki yüz metre düktil hat imalatıyla Belcekız mevkiinden Ovacık mevkiine su iletimini sağlayacağız. Bu su iletimiyle ilgili Ovacık'ta yaz aylarında yaşanan basınç sorunları ve su kesintilerinin önüne geçeceğiz. Özellikle Ovacık mevki turizm alanı olduğundan dolayı yaz aylarında yoğun bir kapasite artışı oluyor otellerde ve su kesintileri ve basınç sorunları yaşayabiliyoruz. Biz bu hattı tamamlayıp devreye aldıktan sonra kalıcı olarak bu sorunu çözmüş olacağız. Özellikle turizm tesis alanında sondaj suyla ve su tankeriyle su, su iletimini sağlıyorlardı bu insanlar. Yani tankerle, dökme suyla su taşıyorlardı. Şimdi bu hattan inanılmaz derece mutlular. Yolun üst yapı öncesi bu sorun çözülmüş oldu. İnsanlar çok mutlular. Hem altyapı olarak hem üst yapı olarak. Ölüdeniz çünkü yolu Fethiye'nin, yani Ölüdeniz dünyanın göz bebeği. Üst yapı olarak da artık yakışan haline, sıcak asfaltına kavuşuyor. O yüzden insanlar çok mutlular.
Bekir Oral. İşletmede muhasebeci olarak görünüyorum. Çok yararlı bir çalışma. Çünkü daha önce taşıma suyuyla kullanıyorduk. Müşteriler gerek bizim hizmette, sektörde ister istemez sıkıntılar doğuyordu. Şimdi bunun önüne geçmek için e, kaliteli ya da kontrol altındaki suyu kullanmamız elbette ki hem işletme açısından hem misafirlerimiz açısından e, çok sağlıklı olacağını düşünüyorum. Başta Büyükşehir Belediye Başkanımız olmak üzere emeği geçenlerin hepsine teşekkürlerimizi sunuyoruz zaten.
Ben Ölüdeniz Mahalle Muhtarı Kaya Kaya. Gerçekten beklediğimiz projelerde çok büyük yatırımı var Sayın Muğla Büyükşehir Belediye Başkanımızın. Öncelikle altyapı olarak tamamlandı, altyapımız tamamlandı. Şimdi Ölüdeniz'deki e, Belcekız'la Ovacık arasındaki içme su hattı yenileniyor. Muskimiz e, sağ olsunlar, onlar da büyük bir yatırım yaptılar. E, içme suyu hatları yenileniyor e, ve bittiğinde akabinde üstüne sıcak asfalt e, yatırımı da başlıyor, projesi de başlıyor. E, büyük bir yatırım, e, güzel, yani sonuçta burası e, turizme açılan bir pencere. E, geç bile kalınmış bir proje ama e, sağ olsun e, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Ahmet Aras e, güzel yatırımlarla bizi desteklemeye, bizi turizmde öncü olmaya e, desteklemeye devam ediyor. Şu anda mesela e, burası doksan dört yılında belediyelik olmuş belde belediyesi iken e, iki bin on dört Büyükşehir yasasından, yasasından sonra e, mahalle oldu ama burası belde belediyesiyken bile o Ölüdeniz Ovacık hattı arasında hiçbir hat yoktu. İçme suyu hattı yoktu. Şu anda o yapılıyor. Yeni döşeniyor. Hani eski vardı da değiş, değişiyor değil. Hiç yapılmamış. Tankerlerle falan e, bu şekilde sağlanıyordu. Mesela isim saymak istersem iki üç tane otel var o güzergahta. Bir de şimdi şeyimiz var, teleferiğimiz var. Babadağ teleferik. E, bu, buraya dahi tankerlerle su sağlanıyordu. E, şimdi e, kapılarına kadar MUSKİ suyu getirdi. Çok daha rahat tabii ki. Tabii ki. Allah razı olsun diyoruz. Teşekkür ediyoruz hizmetlerinden dolayı, yatırımlarından dolayı. Ee, yani şimdiye kadar hiçbir başkanın aklına gelmemiş herhalde şu ana kadar. Ee, sağ olsun Ahmet Aras başkanımız ve MUSKİ müdürümüz buraya yatırımını yaptı. Hani bize değer verdiğini anladık. Yani bir belediye başkanımızın, Büyükşehir Belediye Başkanımızın bize değer verdiğini anladık. Bu da bize gurur verici bir şey. Gerçekten e, gurur duyuyoruz. Biz de hani bizi de insan yerine koydular artık. <laughs> Halkım çok mutlu gerçekten. E, isterseniz bir isim vereyim. Cahit Kaya diye bir amcamız var. Orada otel işletmecisi. E, gece gündüz beni arıyordu. Kaya, bu asfalt yapılmadan ne olursun buraya bir su hattı döşeyelim. Ben artık e, bıktım diyordu. Şu anda ona da müjdesini verdim zaten. Su hattın döşeniyor Cahit amca, rahat uyuyabilirsin artık diye. Böyle de bir e, konuşma geçti aramızda. E, herkes memnun. Tekrardan Ahmet Aras Başkanımıza ve MUSKİ Müdürümüze çok teşekkür ediyorum buradan.